Herhalde böyle skinny falan giyiyorsun.
Nasıl skinny?
Skinny kesim oluyor ya, dar kesim.
Dar kesim. Dar kesim giyiniyorum.
İşte skinny deniyor ona.
Skinny mi? <laughs> Allah Allah.
Birinizden TikTok dansı istesem.
Benden değil.
Şunu yapman lazım. Onu yaparsan seni böyle kaydıracağım.
All of my youngest, some savages running your trap at you up for them packages. Rob you for bricks, finesse you for pounds.
Çok komik amına koyayım. Evet, benim soyadım Aktaş. Fazla söylenince taşak oluyor. Atalarım resmen benimle taşak geçmişler. Taşak da
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yap.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben.
Emniyete gidiyoruz.
Kimliğini göreyim.
Görmüyor musun?
O yeleği 26 milyona dikiyorlar. Ne sebeple gidiyoruz?
Terzinin
I'ma shoot at a nigga, no dribble, I pull up with
Ben konuşurken telefonla oynama diyorum sana. Hadi git şimdi oyna bakayım hadi. Yalnız başkanım o sizin telefonunuz, ben saate bakmıştım.
Merhabalar, yeni sigaralar sizde nasıl bir etki yarattı?
Benim anneannem çocuk gelişimci hayatım. Yani senden daha çok biliyordur.
Sizi geliştirememiş
Bark. Clothes smelling like trees.
Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
İnsan kendi gerizekalılığına sinirlenebiliyor.